Uzat bana da elini, savur narının külünü, gönül bahçeme gülünü dikem ağlayo ağlayo. Gönül bahçeme gülünü dikem ağlayo ağlayo. Tutuşayım hem halımla, hem halımla, hem nurunla, o mübarek huzurunda çökem ağlayo ağlayo. O mübarek huzurunda çökem ağlayo ağlayo. Vuslattayken kelam eyle, hasretteyken selam eyle, nur yolunu çilem eyle, çekem ağlayo ağlayo. Nur yolunu çilem ile çekem ağlayo ağlayo. Tutuşayım hem halımla, hem halımla, hem nurunla, o mübarek huzurunda çökem ağlayo ağlayo. Çökem ağlayo ağlayo.